Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Huawei FreeBuds Lipstick gerçek kablosuz kulaklık ile karşınızdayız. Gerçek kablosuz kulaklık pazarında önemli bir oyuncu olan Huawei, kadınlara özel olarak tasarladığı yeni FreeBuds Lipstick modeliyle gündemde. FreeBuds Lipstick gerçekten iddialı bir tasarıma sahip. Dışarıdan bakıldığında bir ruj kutusunu andıran ürün, renklerinden ince tasarım detaylarına kadar çok etkileyici. Kutunun kıvrımları ve tercih edilen siyah ve altın renkleri lüks hissini yaşatıyor. Kapağı açtığınızda karşılaştığınız ateş kırmızısı renkteki kulaklıklar da bir o kadar güzel. Hani bazılarımız kadın erkek fark etmeksizin gece davetlerine katılmaktan mutlu oluruz. Tabii ki kadınlar bu tip davetlere özenerek güzel giysilerle gitmeyi severler. İşte bu ürün de bu özenilerek hazırlanmış o anki tarzınızı tamamlayabilmeniz ve o esnada kolay ve performanslı kullanım elde edebilmeniz için nadir kulaklıklardan bir tanesi. Huawei bu ürünü için güzelliğin sesli hali tanımlamasını yapıyor. Her bir kulaklık yalnızca dört nokta bir gram ağırlıkta, taşıma ve şarj kutusu ise seksen dört nokta beş gram ağırlıkta. Yani çantada ya da ufak bir cepte dahi rahatlıkla taşınabilir bu ürün. Açık tasarımlı bu kulaklıklar kulakta rahatlıkla konumlandırılabiliyor ve kulak yapınıza göre ses optimizasyonu dahi gerçekleştiriyor. Bluetooth beş nokta iki bağlantı teknolojisi sayesinde ürünü birden fazla cihaza çok kısa sürede bağlayabiliyorsunuz ve ürünü kulağınıza götürür götürmez kullanıma hazır hale geliyor. Stabil bir kullanım için de Huawei'nin A I Life uygulamasını kurmanızı öneriyoruz. Tabii sizin de bildiğiniz gibi artık üreticiler hazırladıkları ürünleri kendi ekosistemleri dahilinde kendi cihazlarıyla eşleştirildiği takdirde daha verimli, yani full kapasite olarak kullanma imkanını sunuyorlar. Dolayısıyla bu ürün için de şunu söyleyebiliriz. Eğer güncel bir Huawei telefonunuz varsa bu cihazı tam kapasite olarak kullanabilirsiniz. Huawei saat tarafında da bazı seçenekler var. Bunlar hakkında daha fazla detay için ürünün resmi web sitesine göz atmanızı öneriyoruz. Kulaklıklar dokunmatik mekanizmaları sayesinde kolay kullanım sunuyor. Her iki kulaklığın da sap kısımlarında dokunmatik panellere yer verilmiş. Örneğin iki kez dokunarak bir sonraki şarkıya geçiş yapabilir ya da gelen aramayı cevaplayabilirsiniz. Yukarı ya da aşağı doğru kaydırarak ses seviyesini yükseltebilir ya da azaltabilirsiniz. Basılı tutarak aktif gürültü engelleme moduna geçiş yapabilir ya da bu modu kapatabilirsiniz. Tabii ki Huawei'nin uygulaması üzerinden burada çeşitli düzenlemeler yapabileceğinizi de tekrarlayalım.
Kulaklıkların her birinde otuz miliamper pil yer alıyor. Taşıma ve şarj kutumuzda da dört yüz on miliamper değerde pil var ve tüm bunları şarj edebilmek için beraberinde gelen U S B Type-C kablosundan yararlanıyoruz. Kulaklıklar tek şarj ile aktif gürültü engelleme modu kapalı iken dört saate kadar müzik dinleme imkanı sunabiliyor. Eğer aktif gürültü engelleme modunu açarsanız, ki bu özellikle telefon görüşmelerinde işinize yarıyor. Böylelikle tek şarj ile yaklaşık iki buçuk saat civarı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Tabii ki kulaklıkların pili bittiğinde taşıma ve şarj kutusuna koyarak şarj edebiliyoruz ve böylelikle, yani kutuda yer alan şarjla birlikte toplamda tek şarj ile yirmi dört saate kadar kullanım mümkün oluyor. Ve gelelim deneyimlerimize. Huawei FreeBuds Lipstick isminden tasarım detaylarına kadar, tekrar edelim, kadınlara yönelik hazırlanmış bir ürün. Dolayısıyla biz de bu ürünü yazar arkadaşımız sevgili Mutlu'ya gönderdik ve kendisi günlerce deneyimledikten sonra deneyimlerini, yorumlarını bizlerle paylaştı. Tabii ses kalitesini ve kullanılabilirliğini bir süre ben de deneyimledim ve şimdi elde ettiğimiz verileri kısaca sizlerle paylaşalım. Öncelikle ürünün kullanımı gerçekten çok rahat, cihazlara rahatlıkla bağlanabiliyor ve kontrol şeması gayet basit. Üründe müzik dinlemek gerçekten çok keyifli, biraz tiz ağırlıklı hoparlörlere sahip ama yine de vokalleri ve müzik melodilerini ayrı ayrı net şekilde duyabiliyorsunuz. Kulaklık üzerinden yapılan telefon görüşmelerinde genellikle iyi deneyimler elde ettik. Kopma yaşanmıyor ve gürültülü ortamlarda genellikle ses seviyesi filtrelenebiliyor. Bu da daha iyi telefon görüşmeleri için size avantaj sağlıyor. İster sabit halde, ister yürürken ya da ister spor yaparken kullanıyor olun, kulaklıklar kolay kolay kulağınızdan düşmüyor. Örneğin işe ya da okula gidip geliyorken günlük diyelim ki üç saatiniz yolda geçiyorsa ürünü, yani taşıma kutusuyla birlikte tam şarj ettikten sonra aktif gürültü engelleme modu da kapalıyken yaklaşık bir hafta boyunca rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse Huawei'nin gerçekten dikkat çekici bir ürüne imza attığını, hem tasarım hem de performansıyla iyi deneyimler sunabildiğini söyleyebiliriz.